Takım otobüslerini bekliyoruz arkadaşlar. Birazdan gelecekler. Evet. Selamlar abi. Bir aç kapa yaptık ama gelmedi. Bekliyoruz arkadaşlar otobüsü.
O taraftan geleni hızlıca yönlendir. Tamam, bu taraftan gelmesin, bu taraftan gitsin. Yol zaten kapalı.
Otobüs içeri girdiği gibi yayını bitireceğiz.
Yol kapalı, araç gel.
Ama bekliyoruz. Onlar gelmeden yok. Şu an iyiyse sevindim. Kalite düzelmiş diyorlar. Düzelmiş diyorlar.
Aç kapa iyi geldi ya da o şey iyi geldi.
Şeyi yükseltmek olabilir.
Abicim, geç şu tarafa gel.
Yok arkadaşlar, Mustafa'ya niye sıkıntı ya? Canı sıkılan oturduğu yerden haber mi uyduruyor? Ne yapıyor? Yani herhangi bir yerde parti reklamı mı var arkadaşlar? Samimi söylüyorum, görmediğim için söylüyorum. Bir yerde parti reklamı var mı?
Var ya. Şu kesme noktasını görüyor musun?
Vallahi soruyorum.
Bu kesme noktasından bu tarafta kimse olmayacak.
Yani herhangi bir parti reklamı var mı?
O tarafta olabilir. Bu tarafta kimse gözün orada olsun.
Ve bazı arkadaşlar yorumlar yapıyor da yani reklam para mara bir şeyler var. Yani lütfen.
Billboard'da bir sürü reklam dönüyor lan. Şimdi o tövbe yarabbim, onu mu kovalayacağız? Hiç dikkat bile etmedim. Abi makarasına deyince hoş olmuyor ama yani. Yani burada tarafsız bir şekilde bir şey yapmaya çalışıyoruz. İş çıkarmaya çalışıyoruz. Aman aman. Herhangi bir tarafa yakın göstermeyin. Derdimiz Galatasaray. Geç geç.
Anlayışlı.
Evet. Kim geliyor? Kim geliyor?
Beşiktaş.
Beşiktaş geliyor. Beşiktaş geliyor. Bu şekilde Galatasaray içeriye girmeye başladığında arkadaşlar biz de arkasından gideceğiz ama yayını kapatmak zorundayım. Yani Galatasaray içeriye girdikten sonra diyorum. Şimdi değil. Kaç geçiyor bura?
5'i 12 geçiyor.
Şimdi geliyor zaten. Bura sisteme bak.
Fenasın abi sen. Ben de yapacağım öyle şeyler.
Her türlü kardeşlerimize yol gösteririz. Sıkıntı yok.
Eyvallah.
Buradan git. Abi gidiyor. Bu taraftan geçin, buradan geçme diyoruz lan işte.
Evet. Az kaldı. Galatasaray takım otobüsü birazdan gelir içeriye. Bekliyoruz. Kavga bir şey olay duymadım arkadaşlar. Şöyle genişten arkaya bakın.
Abi.
Ama şu an Galatasaray Olmadı bir yerde.
Buradan devam edeceğiz. Buradan
Aynen bir yerde bekle abi. Şu an bir yerde bekle abi. Galatasaray taraftarı girdi. Onu da yayını açmıştık.
Bu taraftan devam edeceğiz arkadaşlar. Gel Hasan. Bu tarafa gel. Bu taraftan devam edeceğiz.
Ya şu an yüzlerce kişi yayın açmış vaziyette etrafta arkadaşlar. Yani burada interneti kullanmak çok sıkıntı. Etrafa bir bakın.
Bu taraftan geçemiyoruz. Karşıdan devam edeceğiz. Gel buraya. Sen de buraya gel. Bu taraftan devam edeceğiz arkadaşlar.
Açtı şu an.
Hazır mı ekipman? Tamam, süper. Birazdan otobüsü oradan verirler. Şeyden girmeye başladı diye. Çıkmadın mı? Sıkıntı. Vakit bize çıksaydın keşke.
Ya erken geldim de dışarı.
Dur bakayım. Mutlu gel.
Ha siktir telefonu arıyor. Alper arıyor gidiyor.
Gel bekle gel. Esas sen orayı gözük gideceksin ben.
Bak bak.
Karşı kamera. Evet.
Dur ben de bitireyim bırakacağım.
Baba, baba ben de dondurma istiyorum ben. Hemen gidelim. Hayır.
Tamam dur hemen bırakıyorum.
Bunu bırak. İmzada eksik var. Başkası bırak. İmza bırak. Hadi. Hadi.
Arkadaşlar çok kalabalıklaştı. Yani bu benimle alakalı değil ya. Yani önerisi olan varsa her türlü çözüme hazırım. Ama bu kadar çok kişinin yayın açtığı, yayın izlediği bir ortamda bakın herkesin elinde telefonlar.
Yok arkadaşlar. Tete yok kanatta. Ben saha içinde olacağım. Bayağı gecikti takım ya. Samimi söylüyorum. Yani maddi manevi her şeye hazırım. Yani o yayını bulursam alacağım. Ne yapıyorsun, iyisin abi?
Abi nasılsın?
İyi. Bayağı sıcaksın.
İçerideydim abi ondan.
Eyvallah.
Tabelada ne yazıyor?
Bakıyorum.
Kadıköy, Ankara, Kağıthane, Taksim.
Kağıthane Taksim daha bayağı var ya.
Var.
Tünele daha girmemiş takım.
Şu Seyrantepe'ye giden yol değil mi?
Arkadaşlar. Evet, ikinci çevre yolundan şimdi evet.
Galatasaray Stadı'na giden yol değil mi burası?
Şimdi de oradan tünele dalacaklar. Tünelden çıkacaklar.
Şu anda aldı.
Stat solunuzda değil mi abi? Daha hala tünele girmediler mi?
Tünele niye girsin ki?
Oradan tünelden girip buradan çıkacak. Hiçbir yere dalmayacak.
He.
Şuradan içeriden tünelden çıkabilmesi için oradan dalması lazım.
Yani dün akşam antrenmandaydı ama kadroda yok bugün. Riske etmemişler.
Burası bizim eve gidiyor ya şu an. <laughs> Gerçekten bizim eve gidiyor. <laughs>
Allah Allah. Kaç geçiyor saat?
5.20.
Ay, bayağı gecikti takım ya.
Asolistler sonradan gelir.
Bayağı sonra geliyor. <laughs> Beşiktaş gireli çok oldu. Galatasaray hala yok.
Beşiktaş tam 5'i 12 geçe girdi.
Döndüler değil mi?
Şurası değil mi zaten? Bak tünel münel yok abi. Yo var ya. Şu an Sütlüce'de abi.
Abi.
Aynen bak sağ taraf Sütlüce. Halı.
Evet tamam. Oradan girecek tamam.
Sağ taraf Sütlüce. Kırmızıda geçti Galatasaray takım otobüsü. Yara yara geliyor. <laughs> İzlemesi keyifliymiş. İlk kez izliyorum böyle yolu.
Tamam şimdi tünele giriyor Galatasaray. Evet tünele giriyor.
Hız 50 diyor. Galatasaray otobüsü en az bir 70-80 gidiyor şu an.
Yol açık nasıl onlar abi? Takım otobüsü.
Zaten şu an millet izliyor bak hemen önlemi aldılar.
Yaklaştı. Geliyor arkadaşlar.
Aslan benimle gel.
Evet. Nerede? Tünelden geçiyor.
1-2 dakikaya buradalar.
Kaldırımı boşalt, kaldırımı.
An itibariyle tünelden çıkış yapıldı. Bak şu sola döndü ya.
Evet.
Dümdüz gidip sağ sol yapıp yaparsa Beyaz TV'ye gidiyor araç. Fulya'dayız ya. Aa, trafik başladı.
Onlar emniyet şeridinden gider şimdi. Bu infoya gerek var mıydı diyor. Infoyu kaçırdım. Bir şey demişim. Ne infoyu gerek var mıydı dedi, anlamadım. Ha, emniyet şeridinden geçerler infosu.
He. Onu da infolar saymasınlar ya.
Şimdi ikinci tünelden geçip gelecekler. Bu normalde trafiğe kapalı bu tünel. Şu ikinci tünel kapalı şu an. Almanya'ya selamlar Al Pacino. Rahmetli Kayahan'dan Bir Aslan Miyav Dedi şarkısı çalıyor arkadan. Beşiktaş maçlarının İnönü'ndeki maçların, Galatasaray Beşiktaş maçlarının sürekli çalınan parçası Bir Aslan Miyav Dedi. Caddeler kapanmış, kesilmiş vaziyette. Trafik arkaya doğru akmıyor. Trafik buradan da durmuş vaziyette.